Evet, tam hadi artık gir derken girdi. De şimdi aktif oldu. Klasik açılışımı yapacağım. <laughs> Fil. Klasik fil çıkışı. Evet, fil çık. Çıkmayacağım mı fil? Ama burada felsefe yapmıyoruz. <laughs> Lütfen biraz seri olun. Allah Allah, sağlı sollu. Çift fil dalışı mı yapacaksın? Severim aslında çift fil dalışını. Ben klasik dalıyorum şu an. Atları çıkacağım. Rokumu yapacağım sonra. Fil çıkacağım. Açık alan için birkaç piyon fidası yapıyorum. Ama sonra lehime değerlendiriyorum. Oo, klasik, bak şimdi bunu görmezsen atını file de çıkartırsan alırım. Çok düşünüyorsun ama bak böyle süreden kaybedersin. 2 dakikaya yaklaştı bile. Süreden kaybedersin. 2 dakikaya yaklaştı bile. Şuradan şöyle gelelim. Rokumu atacağım. Bak sonra şuradan şöyle gelip atı açmazı alırım vezir için. Bak çok güzel bir şu üçgeni çok seviyorum. Ama bak şimdi gelemeyeceğim. O üçgeni acayip seviyorum. At ortada öylece kalıyor ya. Fili o zaman buradan oyuna soksam şurayı direkt tehdit etme şansım da olur. Çünkü orayı kapattıysa ben buradan girmeliyim böyle. Aha, fil çıkmış. Tamam, buradan girelim. Atı şuraya konumlandırabilirim belki. Sonra oradan buraya getiririm. Ama çok düşünüyorum bak. Bence kesin süreden kaybedecek. Bak benim 2.50 onun 1.30. Çok fazla hesap yapıyor. Maçın henüz başındayken çok zaman kaybettin. Artık seri olması şart. Şimdi şurayı parçalayıp değil mi? Parçalasam oranın açılması çok işime gelir. Zaten kaleyi de şuraya getireyim bari. Değil mi? Yoksa şu... Yok, atı şuraya... Ama o zaman olmaz ki. Dur ben kaleyi şuradan sokayım oyuna.
Ana taşları ileriye çıkmakta çok yavaş kaldı. <laughs> Derken tam da bu atı oynatacağını düşünüyordum. O zaman şöyle yapalım. Parçalayalım mı orayı? Parçalansın aga orası. Şuradan şah kanadına benim asıl amacım. Fille, şu atla. Benim asıl amacım her zaman şah kanadından baskı kurmaktır. Bak alır. Kesin alır. Bak şah çekmişim, hiç bilmiyordum bile. <laughs> Kaleyi buradan oyuna soktuğum için şah oldu. <laughs> Şimdi fille falan kapatır diye tahmin ediyorum. Çünkü roku bozulur. Zaten başka şansı yok. Ya vezirle ya fille kapatacak. Fille kapatacaksın. Bence zaman kaybetme. Boşuna zaman kaybediyorsun. Yapacağım başka bir şey yok zaten. Şuradan şurayı biraz daha açalım. İşime gelir. Seviyorum bu açışları. Sonrasında bak atla şurayı da alabilirim. Film varmış zaten. Alayım mı? Alayım gitsin hadi. Zaten film varmış. Atla oraya aldım. Ya da fille mi alsaydım, direkt değişimi teklif ederim. Fille alsam daha iyiydi sanki. Neyse, değiştiği için kafamız ağrımadı. Şimdi atını tehdit ediyorum. Muhtemelen şuraya kaçırır. Ya şuraya kaçırır. Veya geriye kaçırır. Gerçi başka ihtimal yok. <laughs> Ben burası diyorum. Aa, niye kaçırmadı görmedi sanırım. Şimdi şuradan şöyle gelelim ki, değil mi? Buradan fili çektiğinde ya da file baskı yapmak için, yani vezirini aldığında direkt mat şu an. Vezirini oradan bir dalgınlıkla alırsan Gamze mat oluyorsun. Şimdi şu fille zaten şuraya baskı yapabilirim. Onun için atı, bak şu atı ben direkt tehdit edeceğim. Gitsin oradan, zaten fille şuraya baskı yaptığım an, değil mi? Şey olacak. Oradan mat ihtimali çok daha kuvvetlenecek. O at oradan gitsin. Bak veziri tehdit eder diye düşünüyorum şuraya gelip. Etmedi. Ne yapıyor? Aa, ben de filini alırım dedi. Tamam. Ama bir dakika, filmi alırsa ben orada <laughs> nasıl tehdit edeceğim? O zaman direkt şöyle gelelim. Değil mi? Kesin. Ne yedin sen? Ne yedi? Piyon mu? Piyon sanırım. E ama ben kaleyi yiyebiliyorum ki burada. Ne alaka? Görmedim mi? 9 saniye, 8 saniye bir şey yap. 6, 5, farkında değil misin acaba? 4, 3. Evet, iyi ki bir şey yaptın. Atı da alayım.
Aa, vezir. Bu arada veziri unutmuşum ben. <laughs> Lan veziri görmemişim. Allah belanı vermesin. Veziri nasıl görmedim? O da görmedi. Bilmeden mi yaptın? Hakikaten bilmeden yapmış bu arada. Ben bilerek yaptığını sanıyordum ha. 3 saniyesi var bu arada. Şuradan tak şah bir tane daha. Ben bilerek yaptığını sanıyordum hakikaten. Zaten süresi bitti şah. Mat mı? Aynen mat. Ben mi mat ettim? Aynen ben etmişim. <laughs> Yani birazcık uzak kalmışsın sanırım Gamze şeye, oyuna.